Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir sorulanlar videosu ile sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi bu konseptte 7 tane hisse bakıyoruz. 10 dakika gibi kısa bir süre içerisinde bu 7 hisseyi yorumluyoruz. Son kapanış videosuna attığınız yorumlardan seçtim arkadaşlar buradaki hisseleri. En çok tercih edilen ve genellikle takipte olduğumuz ama kapanış videosunda atladığımız hisseleri seçtim. Özellikle CV'yi unutmuşum mesela kapanış videosunda. Başlığa da yazmışım ama içeriye koymayı unutmuşum. O yüzden burada CV'yi hemen en başa aldım. Siz de sormuşsunuz zaten. CV tabii ki takibimizde olan bir şirket. Bazen gözden kaçma oluyor sadece ister istemez. Şimdi bugün yine 10 tane pardon <laughs> 7 tane hisse bakacağız. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Onun haricinde danışmanlık veya Dantes Price Action eğitim seti için de bana mail atabilirsiniz sevgili dostlar. CV ile başlayalım. CV 4 saatlik ve günlükte takip ettiğimiz şu ciddi sıkışmayı Cuma günü mükemmel bir kırılımla sonlandırdı. Çok temiz, çok güçlü bir kırılımla sonlandırdı. Bu da artık bence düşüş trendinin sonuna geldiğini gösteren bir hareket oldu. Hatta şu dipleri, büyük dalganın dipleri olarak bakarsak şu yükseliş hareketinin düzeltmesi burada bitti ve trendin devam etmesi beklenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. CV zaten benim çok yakından takip ettiğim, çok da beğendiğim bir şirket bildiğiniz gibi. 250, 260, 270, yani bu seviyeler bence CV için oldukça uygun seviyeler, ucuz seviyeler olduğunu düşünüyorum. Özellikle şuralarda tarihi alım fırsatı verdi bence bu 220-230 bandında. Tarihi bir fırsat verdiğini düşünüyorum. Yine ciddi bir fırsat. 2-3 ay sonra buralarda ben göremeyeceğimizi düşünüyorum. Böyle şirketlere bunlardan sürekli bahsediyorum zaten. CV de bence bunlardan birisi. Ben yakinen takip etmeye devam ediyorum. En büyük, en ciddi direncimiz şu bölge arkadaşlar. Bakın şurası. Yani burası 325-333 aralığı gibi kabaca artık onu ezberlediğimiz o seviyeler var ya, kabaca hepsini böyle bir araya alırsak bakın zaten CV'nin tarihi boyunca önemli olmuş bölgeler arkadaşlar. Bakın burada yükselişin destek seviyesi. Yine burada destek seviyesi. Güçlü bir destek, güçlü bir direnç, güçlü bir direnç, güçlü bir direnç, destek, kırılmış şelale gibi düşüş başlamış. Bu bölge önemli. Neymiş burası? 320-333 aralığı arkadaşlar. Burayı geçersek ben bu kez şurayı da geçip 400 hareketini başlatacağımızı düşünüyorum. CV özelinde sevgili dostlar. Destek seviyemiz de 262 TL. Devam edelim. Koç Holding. Holdingler Cuma günü satış yedi. Haftaya aslında iyi kapatacak gibilerdi Perşembe günü gelen alımlarla ama Cuma günü ufak bir satış yediler ama Koç Holding yine 200 TL bandında tutunmaya Devam ediyor. Şurayı geçebilsek şu 214'tü buralarda. 211'di. Şu an 214-215 bandına denk gelecek bu ciddi direncimiz. Orayı geçersek Koç Holding'den de daha sert bir yükseliş bekleyeceğim. Ben ilk etapta 250 seviyelerinin görülmesini bekliyorum Koç Holding tarafında. Ama şu an için önümüzde 214 TL gibi bir direnç var. Desteğimiz ise 190 TL. Bir süre daha bu bantta gidip gelebilir. Aşağı kırılım beklemiyorum. En nihayetinde yukarı kırılım olacağını düşünüyorum arkadaşlar Koç Holding tarafında. Bor Şeker son arzlardan ara ara baktığımız şirketlerden birisi. Grafiği de iyi çalıştığı için aslında seviyorum. Yani şu ana kadar en azından bir manipülatif hareket görmedik. Yani bu iyi bir şey günümüz borsasında. Bakın zaten arzı bozduktan sonra iğne attığı son bölge genelde alıcının bulunduğu bölge olur. Burası hissenin tarihi açısından oldukça kıymetlidir. Ben o yüzden her zaman şunu söylerim. Ben arzlarda alım için acele etmiyorum. Tavan bozsun. Ciddi anlamda bir tavan bozsun. Onu görmek istiyorum diyorum sizlere. Bakın burada bir tavan bozmuş. Bu seviyenin bizim dibimiz olarak kalmasını bekliyordum. Sizlere şurada bahsetmiştim. Buradan şuraya kadar ciddi bir yükseliş gördük. Tekrar geldi. Bir yükseliş daha gördük ve bu kez aşağı kırdı. Ne diyorduk? Destekler temas edildikçe zayıflarlar. İki kere tepki, üçüncü de aşağı kırılış ve yukarı çıkarken de bakın buradan red yedik. Yani 38.84 şu an bor şeker için en önemli seviye arkadaşlar. Bu seviyeyi geçersek düşeni de kırmış olacağız. Ben yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyorum. Ama 38.84 geçilene kadar bu tahtada ayılar güçlü olacaktır sevgili arkadaşlar. Binho'ya gelelim. Binho'ya logaritmik bakıyorduk. Binho'da şöyle bir yapımız vardı. Kanalı kırdık burada aşağı yönlü. Günlüğe geleyim. Kanalı burada aşağı yönlü kırdık ama kopmadık. Yani 500 TL'de ayrı bir destek demiştik zaten burası için. 500 TL'nin de üzerindeyiz. Yukarıyı zorlamaya devam ediyoruz açıkçası. Birazcık bu piyasa sebebiyle kırılan teknik dışı hareketlere benziyor Binho'da. Ya bizim burada kırılım yapmamız lazım. Ne bu kırılım? 551 TL. 551 TL üzeri kapanışlarda güzel hareketler görme ihtimalimizi ben fazla görüyorum. Daha önce de dediğim gibi 500 TL kırılmadığı müddetçe bir problem yok. 500 TL kırılırsa ama dikkat etmek lazım. 551 üzeri kapanışlarda da yönümüzün yavaş yavaş yukarı döneceğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Binho özelinde ve ARD yazalım. Şimdi bu hafta zaten teknolojilerin bir tık tepki vermesini bekliyorum. ARD yazılımın tepki aldığı yer zaten şiirsel bir bölge. Yani kutudan mükemmel bir tepki, müthiş bir tepki yani. Mum da çok güzel, kapanış da çok güzel. Gayet iyi bir hareket geldi yani kısaca burada.
Şimdi bu kutuyu bizim dibimiz yapmamız lazım. Bakın bu kutu bizim dibimiz olmalı. Bu kutunun dibimiz olması için de buradan başlayacak yükselişin biraz devam etmesi lazım ki tekrar bu kutuyu hızlıca ziyaret etmeyelim. Bu kutunun kısa sürede tekrar ziyaret edilmesi buradaki desteği zayıflatacaktır ve en nihayetinde kırılıma sebep olacaktır. Tıpkı bor şekerde gördüğümüz gibi. O yüzden arkadaşlar bu bölgeden biraz alıcı bulmamız lazım. İlk direncimiz şurası bakın 43.84 44 bandı. Şu bölge 43 84 44 bandı bizim ilk ciddi direncimiz. Bu bölgenin geçilmesi halinde ben 50'ye kadar bir hareket görebileceğimizi düşünüyorum. Yeter ki 43.84 bandını hızlı geçirin. Buraya da hatta atalım bakalım bir yine şu bölge tam. Burayı hızlı geçersek ben bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. 50'lere kadar gider, buradan uzaklaşırız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir tık daha pozitif baktığımı söyleyebilirim ARD tarafına. LMK Limak. Şimdi Limak'ta da üçgen aşağı kırıldı. Üçgen aşağı kırılınca düşüş sertleşti. 34'lerden o 29'lara kadar bir düşüş geldi. Sonrasında yine son dipten alım bulduk. Çok güzel çalıştı bu arada teknikler gerçekten. Son dipten alım bulduk bakın. Yani buradası son dip, işte buralardan alım bulduk. Ve yükseliş başladı. Nerede durdu? Daha önce destek olarak çalışan bakın destek, destek, destek. Sonra kırılım. Tıpkı bor şeker grafiği gibi. Buradası direnç olarak çalışıyor. Şimdi yeşil kutuyu kazanmamız lazım ki yeşil kutu geniş bir alan. Ufak bir alan değil. Yeşil kutuyu kazanabilirsek biz eğer şurayı kırmak için bir mücadeleye girişiriz. Hatta bu bir nebze basit bir analiz. Çünkü seviyeler çok büyük. Yani yüksek zaten. Burayla burası arasında bir şey yok. O yüzden şu analizi şöyle güçlendirmek istiyorum. Yeşil kutuyu kazanabilirsek ben bu bölgenin de geçileceğini düşünüyorum. Ama yeşil kutunun kazanılması şart. Onun haricinde kritik bir nokta 29.18 aşağı yönlü kırılırsa dikkat etmek lazım. Aşağısı uçurum, ne olacağı belli olmaz. Halka arzlar da kötü örnekler de var bildiğiniz gibi. Ve eski dostumuz bien yapı. Ah be eski dost. Yani hala arz fiyatının altında olan gerçekten akıl almaz bir şirket bien yapı arkadaşlar. Şunu şöyle takip ediyorduk hatırlarsanız. 40'lı seviyelerde ben çok ucuz kaldığını, hareket yapmasını beklediğimi gibi gibi konuşmalar yapmıştım. 56'ya kadar geldi fiyat. Yani %20-25 falan verdi. Hatta 30'a yakın verdi o bölgelerden. Sonrasında zaten ben çok şey yapmadım. Yakın davranmadım açıkçası. Ama bugünkü hareketi bayağı iyi. Bence bien yapıda bir hareket başlıyor olabilir şahsen. Cuma günü ben bunu görmemiştim. Sizin sorularınız üzerine baktım. Çünkü çok sevdiğim bir şirket değil. Yani hep böyle zorlaya zorlaya veriyor bazı şeyleri. Zorlaya zorlaya veriyor bazı şeyleri. Ama şu büyük düşenin kırılımının retesti güzel noktada. Şu düşenin kırılımı güzel noktada. 46-34'e kadar pazartesi bir hareket görebilir ya da salı çarşamba. Ben bu seviyelere bir temas geleceğini şahsen düşünüyorum.
Hatta bana sorarsanız buradan ilk hedefi 61-62 bandı olması lazım Bien yapının arkadaşlar. Çünkü çok oyalandı, çok yattı. Büyük düşenin kırılımını, retestini de yaptığına göre artık 0.5'i de bir kenara bırakıp 0.618'lere orta vadede gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama benim çok sevmediğim bir şirket. Yani ben iki kere bulaştım. Bunu ikisine de pişman oldum. O yüzden çok fazla ben müdahil olmuyorum Bien Yapı tarafına arkadaşlar. Diyorum ki <laughs> ne hali varsa görsün sevgili Bien yapımız ama teknik çok güzel gözüküyor, onu da söyleyeyim yani. Hani takip eden arkadaşlar varsa tekniği gerçekten çok çok güzel gözüküyor. Bu teknik nasıl bozulur? 39.50 altında kapanışlar gelirse bu teknik bozulur. Ona göre plan program çizebilirsiniz arkadaşlar. Bien yapı özel. Hadi bir de şunu da söyleyeyim bakın. Şurada çok baba bir düşenimiz var. Bunu şimdi düzelteceğim ben size. Şu çok baba bir düşen var burada. Bunun kırılımı da çok önemli ki bunu bilerek çizmedim. Çünkü bu da 26-34 bandına denk gelecek aşağı yukarı. Bunun da kırılımıyla bu kez gerçekten o işte 60 hedefleri gelebilir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. 7 hissenin analizini de böylece tamamlamış olduk. Yine istekleriniz olursa yorumlara yazın. Bugüne bir sorulanlar videosu daha sıkıştırmaya çalışacağım. Onun haricinde kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yemyeşil bir hafta olması dileğiyle.